Dostlar hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte Minecraft tek blokta Survivor'ın ikinci bölümüyle daha birlikteyiz. Evet, burada bir kaplumbağamız var. Kutup ayılarımız var. Hemen şöyle göstereceğim. Burada bir koyun çiftliğimiz var. Burada inekler. Orada tarla. Burada tavuklar var ama şöyle bir sıkıntımız var. Tavukları yeni taşıdım, o yüzden daha küçükler. Bir tanesi şuraya kaçtı. Orada takılıyor. Onu orada saldım. Dedim sen burada takıl. O da orada takılıyor. Kaplumbağa var, kutup ayımız var. Orada en güzel misafirlerimiz orada. Bir dakika, onlara geçmeden önce bir şey demek istiyorum. Videoyu bitirdikten sonra bayağı bir ilerledik. Orada da video almak istiyordum da yok ya, çok uzun oluyor videolar. Artık kısa kısa videolar çekmeyi planlıyorum. Hani çok uzatmayacağım. Çünkü fazla sıkılıyorum abi renderlarken falan. Diğer yandan çok zevkli bir LoL videosu çekmiş bulunmaktayım bugün. Pardon, video demişim. Video çekemedim, sıkıntı orada. Çok zevkli bir LoL oynadım bugün. Hatta fotoğrafını koyabilirsem şöyle sol alta falan bir yere koyarım. Aha, balık verdim. Bu levelde bize neler verecek? Prizma çağına geçmiş bulunmaktayız. Bize bunları verecek. Blok olarak bunlar, item olarak bunlar, mob olarak da bunlar çıkacak. Kaplumbağalar da onun cabası. Burayı bayağı bir büyüttük. Onları göstereyim ki hani tek seferde farm yaparken direkt orayı bir seferde kesip atayım, rahat edeyim ben de. Burada bayağı bir ağaç farmımız var. Burayı hemen ışıklandıracağız bu arada. Artık mob istemiyorum. Bayağı birlikte. Burada küçük şeylerimiz var. Küçük adam. Bakın. Tipe bak. Ağzında gene bir şey var. Böyle hep ağzına bir şey alıyor. Boş duramıyor. Neyse, ben hemen devam edeyim farma. Sonra bu arada şey demek istiyorum. Artık şeylere başlayacağım. Nasıl söyleyeyim? Heykel. Aynen, heykel yapmaya başlamak istiyorum. Bir tane hatta bu bölümde bir temel atmak istiyorum. Iron Man heykeli yapacağım tam şuraya. Veyahut bakayım nereye yapılabilir. Bakıyorum bakıyorum. Aynen tam oraya yapacağım. Çünkü açık alan, böyle bakınca görülüyor. Oraya da yapabilirdim ama ağaçlar kapatırdı falan. Neyse, ben başlayayım farma. Bunları ananı avradını, şeyimiz yok mu hiç demirimiz? Nasıl ya? Bir dakika bir dakika, olması lazım abi. Ben bir şey yapmadım ki demirlerle. Bakıyorum, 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 bakmaya devam ediyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bir şey yok. Abi ben mi körüm yoksa gerçekten demirimiz Allah'ım varmış. Tamam tamam, ben körmüşüm. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk lazım bize. Kömür de lazım abi. Bize de. Evet abi, bu arada şey demek istiyorum. Eğer siz de YouTube'da kanal açacaksanız kısa videolar çekmeye bakın. Kısa videolar izlenme oranıyla beraber size daha iyi sonuçlar vermenizi sağlar.
Vermeyi sağlar. Ananı avradını, konuşamadım. Yani kısa videolar çekmeniz sizin için daha iyi olacaktır. O yüzden ben de kısa video çağına geçiyorum. Artık çok yere keseceğim ya. Bayağı bir yere keseceğim. Zaten başka yapacak bir şey yok ki. Bayağı boş boş yerleri çekmektense hiç çekmem daha iyi. Değil mi? Bu arada buraları aydınlatmak lazım. Çünkü buralardan da çıkıyor terbiyesiz herifler. Burayı da aydınlatalım. Bakalım nasıl oldu. Yeterli değil. Yeterli değil. Kömüre abanacağız. Evet abi, depoyu boşalttık, geldik. Buradayız. Ve sadece böyle çok hani tam sohbet edecek bir konu bulduğum zaman devam ettirmek gerekiyor. Çünkü diğer türlü gerçekten çok sıkıyor. Hani kendi videomu izleyince bile sıkılabiliyorum. Maalesef böyle bir şey oluyor. Hani başkası olarak düşünürsem ben kapatırdım videoyu. Ama siz kapatmayın. <laughs> Hani telefonda açın. Bir kenarda o dursun, izlensin o. Tamam, siz takılın kafanıza göre. O telefonda izlesin. Maksat görüntü şeyi. Zaman kazanmak. Anlatabildim? Bu arada mutlu demişim. Survivor'da şey gelmesini planlıyoruz. Dördüncü bir elemanı. Ya ben planlamıyorum, öyle dediler bana. Ben de tamam gelsin dedim. Sıkıntı yok. Bizim kadro geniş. Bugün şey bakıyordum. Dolar, altın ne durumda falan, yatırım yapılır mı gibisinden şeyi fark ettim. Bu AVM'leri açıyorlarmış. Abi böyle gerizekalıca bir şey olamaz ya. Hani milletin gene hani harcama yapsın, para akışı dönsün diye yapıyorlar ama adamlar kazanamamış ki niye harcayacaklar? Yani mantıken açılmaması gerekiyor abi. Hatta gidilmemesi bile gerekiyor. Hadi lan, hadi lan, hadi. <laughs> Aha al işte, bir tane daha varmış. Hani sen bu kadar uğraşıyorsun bu virüsün hapis kalması için, yayılmaması için. Sonra bir an diyorsun ki aa bak virüs her şey yoluna girdi. Ben AVM'leri açayım da durum kötüleşsin. Hani bu iş böyle diyorsunuz resmen. Hani açık arlar budur yani bunu demek. Tabii ki de biz eleştiriyoruz. <laughs> Silivri soğuktur. Onun dışında videolar konusunda biraz tedirginim. Tedirgin mi? Tedirgin mi? Tedirgin, aynen ondan. İşte o kelimeden. Tam söyleyemiyorum. Bilmiyorum ya. Biraz kalite şey gibi görünüyor. Kasıyormuş gibi görünüyor yani videoda. Lag varmış gibi duruyor. Ama oyunda hani o şekilde bir yanılgı olmasın. Ben gayet akıcı bir şekilde oynayabiliyorum. Hatta bilgisayar bu cuma büyük ihtimalle dışarı çıkış izni var ya. Gideceğim. Windows 7 CD'si alacağım. Format alacağım. Gerçekten bilgisayar öldü. Artık CS'ye girmek istiyorum şaka maka. Dayanamıyorum.
Yani gerçekten taş konusunda acayip bir sıkıntımız var. Hani keşke şurayı taştan yapmak yerine, lan ağaç sandım seni. Burayı taştan yapmak yerine sadece odundan yapsaydık. Çok daha iyi olacaktı. Gerçekten çok daha iyi olacaktı. En azından elimiz altına taş olacaktı. Yani elimizi taşın altına koymayacaktık. <laughs> Aha, deyim yaptım. Gerçekten şu an YouTube'un en zor evresinden geçiyorum. Hani yeni başlayıp 20 abonede kalmak. Bu her yeni başlayanın kaderidir abi. Önemli olan zaten bunu bozabilmek. Hani 1K'ya çıktığımız anda böyle bir rahatlama yaşayabiliriz. 10K'da çok daha büyük bir rahatlama yaşayabiliriz. Çünkü gerisi zaten yavaş yavaş geliyor. Yani gelmese bile getirtiriz yani. Sıkıntı yok. Ama yani önce bir 1K olmamız şart. Şu para alma konusundan başlamamız lazım ki ekipman alabilen. Çünkü bir para gelirim yok. O yönden sıkıntı oluyor. Bunlar normalde kırık taş yapardım ama malum taş sıkıntımız var. Maalesef yapamıyoruz. Vücudunu bundan, hatlarını bunlarla yapacağım. Şu şekilde alalım bunu da, şunları da salla. Hem şöyle yapalım. Şöyle, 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 şöyle. Tamam. Dediğim gibi ayakları 3'ten 3 yapacağız. Burayı bir boşluk bırakacağız. Tam şuradan ortası şöyle yapalım. Bu bacağı mesela. Ayakkabı gibi düşünün bunu. Tamam. Şimdi 4 blok bundan çıkacağız. 3'tü yanlış hatırlamıyorsam. 4 değil 3 aynen. Şimdi telefon açar bakardım da biraz ezbere yapacağım maalesef. Kötü olabilir. Telefon açamıyorum çünkü sesi oradan kaydediyorum. O zaman şap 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 sesler çıkıyor. Ha, bu da hiç hoş bir şey değil tabii ki de. Evet, maalesef şu anda da yetersiz kaynaktan ötürü bu heykelciyi bitiremeyeceğiz. Başım sağ olsun. Geçmiş olsun. Ha, şöyle malzemeden biraz şey yapabiliriz. Müteahhitlik yapabiliriz mesela. Malzemeden çalalım. Aha, daha böyle yapabiliriz. Ama gene yetmiyor maalesef. Bir kat daha yanlış hatırlamıyorsam çıkmam gerekiyor buna. Aynen, bir kat daha gerekiyor ve o katı çıkamayacağım. Çünkü malzememiz yok. İşte şöyle ufaktan oy çıkma çıkma dur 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 oy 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 yavaş yavaş yavaş.
Şu uzaktan göstermem gerekirse şöyle bir şey. Şuraya bir kat daha düşünün abi şunlardan. Kenara şu bloktan bir set çekeceğiz. Sonra hop aşağı doğru gene şu bloktan çekeceğiz. Bir de kafasını yapacağız ve finito. Bu arada bu pişmiş taş da çok güzel oluyor. Denedim. Önce denedim sonra yaptım. Ama maalesef o da yok. Ya. Evet gençler, size şimdi oyun planımızdan, Allah korktum. Oyun planımızdan bahsedeyim. Öncelikle balımız var. Bunlar çiftleşiyor mu acaba? Yok. Bunlar ne yiyor çok merak ettim. Bulacağım ama dur bulacağım. Belki morina yiyordur diyeceğim de o varmış, dur bakayım vereyim. Abi kutup ayısı ne yer? Morina. Ne yemiyor? Neyse şu tarafa doğru uzatacağız burayı da. Evet motor geçiyor. Şu tarafa doğru uzatacağız. Kutup ayılarını oraya alacağız ve çöl hayvanlarını da oraya alacağız. O tilkileri falan. Ama bunun için de şeyin gelmesi lazım bize. Bir tane eleman var ya. Lamaları var. Adını unuttum. Seyyar bir şeydi de. Tüccar mı nedir? Ondan gelmesi şart. Onun dışında şunun için malzeme bulamıyorum. Büyük ihtimalle malzeme değişikliğine gideceğim. Ama bakıyorum elimde yani bilmiyorum, bunu yapabilecek bir malzeme yok gibi ya. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Bilmiyorum. Ah. Abi cidden şunu nasıl yapabiliriz ya? Tamamlamak istiyorum bunu. Tahtadan aşırı saçma olur abi bence. Hani bayağı bir bende olan bir malzeme lazım bana. O malzemeyle yapmalıyım. O malzeme de tahta tabii ki de sınırsız. Ancak tahta istemiyoruz. Haksız mıyım domuz? Aferin. Domuz bile anladı bak. Beyler bayanlar, videomuz tamı tamına 24 dakika oldu. Şimdi size çok güzel bir şey şahit kalacağım. Bakın şimdi. Şu güzelliğe bakın. Çıkacak birazdan, durun. Göstereceğim. Şöyle yapalım. Aha da burada. Bir tilkiden daha güzel bir şey varsa o da yavrusudur. Şuna bakar mısınız abi? Çok tatlı bir şey ya. Alın lan yiyin, daha çok yiyin. Hatta şöyle atarsam ağzına da alırlar. Bunlar seviyor. Hatta bunu atarsam daha zevkli alır. <laughs> Hemen alırlar. Aha ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Evet, hayatımın hatasını yaptım. Burayı kırarsam bunlar topuk. O zaman şöyle yapmamız gerekiyor. Bunu şöyle elimle kırıp hemen çıkıp koymam gerekiyor. Büyük ihtimal birkaç tanesi kaçabilir. Hoppa, şimşek gibi ama. Nasıl ama? Şimşek gibi. Dediğim gibi video aşağı yukarı 27 dakika falan oldu. Ben kapatana kadar 28 olur büyük ihtimalle. Bu videoluk bu kadar ilerlemiş bulunmaktayız. Artık kısa videolar çekeceğiz. Ben bu videoyu renderla aşağı yukarı bir 10 küsur dakikalık bir video yapabilirim.
Nedenini de hemen anlatayım size. Bir dahaki bölümün başında da anlatacağım. Çünkü insanlar sonuna gelmiyor videonun. Niye sonunu izlemiyorsunuz? Tam videonun sonu çocuğu mu? Çocuğu mu bu video? Neyse tamam, sakinim abi, ben sakinim. Şu koyunları kırparken kapanışımı yapacağım ben ama önce bir tırnak makası <laughs> tırnak makası bulmam lazım ve buldum. Dostlar, YouTube'da şöyle bir algoritma var. Videonuzu siz ne kadar uzun yaparsanız ve o video uzun olduğu halde ne kadar az izlenirse sizi o kadar geriye atıyor. Hani bir yüzde veriyor, izlenme yüzdesi olarak kabul edin bunu. Zaten öyle, kabul etmeseniz de öyle, kabul etseniz de öyle. Bu yüzde ne kadar düşük olsa videonuz o kadar az ön plana çıkıyor. Tabii ki de ben 22 abonede ön planlara çıkmayı beklemiyorum abi. Ama hani bir temel amaçlı böyle mahvetmeyeyim şeyimi, kariyerimi. <laughs> Biz global olarak çok büyük adımlar atacağız oğlum. Çok büyük adımlar atacağız. Ve bu yolda yanımda olanlara teşekkür ediyorum. Bunu hep beraber yapacağız. Bu başarıdan hep beraber faydalan. O abi ne çabuk. Ne diyordum ben? Ha, bu başarıdan hep beraber faydalanacağız diyordum ve koyunların mükemmelliğini gördüm. Dostum buraya kadar geldiysen sen var ya, sen var ya. Evet, yapışkan tuş yine. Lanet olsun. Neyse, ne diyorduk? Sen buraya kadar geldiysen adamın önde gideni ve dibisin abi. Hatta en üst seviyesin diyebilirim. Bir de beğenip abone olduysan sen kralsın var ya, kral. Bana desteğin için teşekkür ediyorum. Ki kimse buraya kadar gelmemiştir büyük ihtimalle. Şu an kendi kendime konuşuyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. GG.